Ya beni mi takip ediyorsunuz bilmiyorum ama bak bir aydır ortalıkta yoksunuz. Arabayı bıraktım sanayinin oraya, iftara geldim. <laughs> Arabanın süspansiyon eğirlerine bıçak sokmuşlar. Ya ayıp be kardeşim. Siz, ben bu milli servet ya. <laughs> Biz bunu çalmadık, çırpmadık, ayıp oluyor. Yani ya ben seni o sıra yakalasam başına neler gelecek biliyor musun? Şerefsiz, haysiyetsiz ya. Tüh. Kalbini kıramadıklarınızın arka koltukta belini kırıyorlar.
Şimdi gevşetip biraz gevşetip fazla. Olmazsa şimdi biraz gevşetip ileri alalım.
Ben ne diyorum lan abi?
Hani biz estetik on üç anahtarına geçsin.
on üç anahtar. Ya hiç bizi takan yok kardeşim. Basayım mı?
Hiç bırakma. Bak hiç bırakma.
Bundan zevk alıyoruz değil mi şu an?
Evet, ben alıyorum.
Bana yaptırdığın işlere bak. Allah Allah.